Evet, hepinize merhabalar. Ee, şimdi size bir antrenman videosu paylaşacağım her zamanki gibi. Şu an Şerefli Koçhisar'dayız. Bakalım şimdi size neler yaptıracağım. Bunlar da tek bir iple yapabileceğiniz hareketler. Yine sizi hız ve serilik kazandıracak hareketler. Şimdi ilk önce normal hızda bir dakika boyunca normal şekilde böyle ip atlıyorsunuz. Bu şekilde bir dakika boyunca ip atlıyorsunuz. İkinci hareketimiz, şimdi aynı şeyi iki dakika yapıyorsunuz. Yine normal, serbest, nasıl isterseniz, ister böyle atlayın, ister böyle, ister çift ayak. Bu şekilde iki dakika, yani dakikayı arttırmış oluyoruz. iki dakika atlıyorsunuz. Şimdi aynı şeyi üç dakika yapıyoruz. Tekrar göstermeyeyim. İple üç dakika normal serbest atlıyorsunuz. Ee, daha sonra dört dakikaya çıkartıyorsunuz ve yapabilenler en son beş dakika yapıyor. beş dakika boyunca ip atlıyor. Sonra tabii bunları yaparken aralarda yine, e, birer dakika ya da otuzar saniye dinlenebilirsiniz kendi yorgunluğunuza. Onların hepsini tamamladıktan sonra tek ayakla bu şekilde bir dakika atlıyorsunuz. Sonra aynı şekilde diğer ayakla birer dakika atlıyorsunuz ve son olarak çift ayakla bir dakika atlayıp ip atlamanızı bitiriyorsunuz. Ve tekvando branşıyla ilgilenenler için en son olarak şu hareketi yapmanızı istiyorum. Geçiyorsunuz, sanki yopçak atacakmış gibi sürekli bu şekilde bir dakika sağ ayak, bir dakika sol ayak yapıyorsunuz ve antrenmanı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Kendinize iyi bakın.